Merhabalar, ben Özkan Bingöl. Bu dersimizde burada gördüğümüz prosesin değişkenlerini atayacağız ve yapabildiğimiz kadarıyla da kazanı, ayrıştırıcıları ekleyeceğiz ve bu devreyi oluşturmaya çalışacağız. Öncelikli olarak buraya geliyoruz. Buradan yapacağımız text'ten değişkenleri teker teker atamak olacak. En son kaldığımız nokta buydu. Buradan itibaren değişkenleri teker teker atamaya başlayacağız. Öncelikle bu silo tankını atamak için değişken ismini yazıyoruz. Burada LIC yani Level Inductor Controller seviye kontrolünü yapıyoruz. Litre cinsinden yapacağız. PV Process Variable. Burada yine cluster name ve IO device name aynı kalacak. Bu kez adres değişecek. Adreste M word 0 alacağız ve burası dijital değil, integer olacak. Raw zero scale sıfırdan başlayacak ve 32.767'ye kadar gidecek. Angle zero scale yine sıfırdan başlayacak ve 1000 litreye kadar gidecek. Burada angle units yani değerimizi seçeceğiz. Litre cinsinden alacağız ve formatı da yine 4 tane büyük harflerle yazmamız gerekiyor. 4 basamaktan alacağız ve EU ekleyeceğiz. Litbend ve command herhangi bir işlem yapmayacağız bunlara ve ikinci değişkenimizi bu şekilde atamış olduk. Değişken atandı. Bir diğer değişkenimiz balance tankını atayacağız. Balance tankını atayabilmek için de silo yerine balance yazacağız. Burada MV 0 değil değişken ve 1 oluyor. Burada değiştireceğimiz bir diğer şey 1000 litreye kadar değil 100 litreye kadar. O yüzden burayı da 3'e düşürüyoruz ve kesinlikle devamında angle units'ini ekliyoruz. Balance litresini ölçümü değişkeni de bu şekilde ayarlamış olduk.
Bir diğer dördüncü değişkenimize geçiyoruz. Burada devir sayısını ölçeceğiz santrifüj kazanındaki. O yüzden burada L değil S yazıyoruz ve balans yerine burada santrifüj kazanını ölçeceğimiz için cent yazıyoruz. Yine birçok değer aynı. MV1 yerine MV2 yazıyoruz. Burada yine raw full scale ve raw zero scale sabit. Angle full scale 100 değil 1000 alıyoruz. Angle units devir sayısı olduğu için RPM alacağız. Ve yine bu değişkeni değiştirip sonuna Angle units'i ekliyoruz. Bu şekilde almış oluyoruz dördüncü değişkeni de. Beşinci değişkende homojenize tankın basıncını ölçeceğiz. O yüzden buraya S değil P yazıyoruz. Homojenize tank olduğu için de buraya homo yazıyoruz. Burada yine past milk de aynı şekilde devam ediyor. Buraya MV2 değil MV3 olarak yazıyoruz. Zero scale değer aynı. Angle full scale bu kez 100 oluyor, 0'dan 100'e kadar. Angle unit basınç ölçeceğimiz için kilopascal olarak ayarlıyoruz. Yine burayı da bu şekilde ayarlıyoruz ve böylece bitirmiş oluyoruz 5. değişkenimizi. 6. değişkene geliyoruz. Burada soğutma tankının sıcaklığını ölçeceğimiz için buraya P değil T yazıyoruz. Soğutma tankının olduğu için de cool yazıyoruz. MV3 yerine NV4 yazıyoruz. Integer oluyor. Burada önemli bir konu da sıfırdan değil eksi 10'dan 120'ye kadar gidiyoruz. Kilopascal değil derece seçiyoruz. Formatımız da aynı şekilde. Bu da soğutma tankının sıcaklığını ölçmek için oluşturduğumuz bir diğer değişken. Daha sonra birinci bölgedeki bara sisteminin sıcaklığını ölçmek istiyoruz. Onun için bir değişken atıyoruz oraya. Cool yerine P1 yazıyoruz. Burası 5. değişken oluyor. 0, 120 aynı şekilde 3 değişkenli derece olarak eklenmiş oluyor. Sonra ikinci bölge için tekrardan bir düzenleme yapıyoruz. Burası 6 oluyor. Diğer değerler aynı. Devam ediyoruz.
Bu kez üçüncü değişken için P3 için üçüncü bölgedeki için ayarlamalarımızı yapıyoruz. 7 olarak alıyoruz. Herhangi bir değişiklik yapmıyoruz ve ekliyoruz. Ve dördüncü bölge olarak da tekrardan yine aynı ayarları yapıp ayarlıyoruz. Bundan sonra HV tankı var. HV tankında buraya HV yazıyoruz. 9 alıyoruz ve yine bu değerler aynı şekilde ekliyoruz. Daha sonra Holden tüp için bu işlemi yapıyoruz. Hol yazdık. Daha sonra buradaki değişkenimizi değişiyoruz. Yine aynı ayarlarla eklemiş oluyoruz. Daha sonra Alfas karıştırıcısı için bir tekrardan değişken oluşturuyoruz. Bu kez burada böyle bir isim kullanıyoruz. Burada yine aynı şekilde en son kullandığımız M0'dı. Bu kez %M1 yapıyoruz. Çünkü integer değil, artık dijital olarak alacağız. Burada böyle değerlerimiz yok dijitalde. O yüzden bunların tamamını kaldırıyoruz. Burada ayarladığımız şey Alfas tüpünün açıp kapanması. Bu ayar için böyle bir değişken ekliyoruz. 13. değişkenimiz de bu şekilde eklenmiş oluyor. 14. değişkenimizde yine silo tankının on-off olma durumunu incelemek için bir değişken oluşturuyoruz. Buraya silo yazıyoruz. Bu kez M1 değil M2 oluyor. Dijital bu şekilde eklemiş oluyoruz. 15. değişkenimizde yine santrifüj kazanlı bir giriş tanımlıyoruz. Bunun için de Böyle bir isim veriyoruz. Bu kez burası M3 oluyor. Yine aynı şekilde dijital ve 15. değişkenimize de atamış oluyoruz. Daha sonra besleme pompasını burada bir değişken atıyoruz. Pump feed CMD. Burada da yine sadece buradaki değişkeni M4 yapıyoruz ve 16. değişkenimizi de eklemiş oluyoruz. Daha sonra soğutucu için değişken ekliyoruz. İsmi bu şekilde yapıyoruz. Burada yine dijital olacak ve burası 5 olacak. Aynı şekilde burada 17. değişkenimizi atamış oluyoruz. Daha sonra HV tankı için bir değişken atamış oluyoruz. Buraya HV yazıyoruz. M5, M6 yapıyoruz. Yine bütün ayarlarımız aynı. O şekilde 18. değişkenimizi atamış oluyoruz. Ve akış harfi için de en son bir son değişken atıyoruz. Buraya flow yazıyoruz. Burayı M7 yapıyoruz. Ve dijital olduğu için 19. değişkenimizi de bu şekilde atamış oluyoruz. Değişkenleri tamamen atadıktan sonra bu kez yapacağımız ana sayfaya geliyoruz. Yani bunu oluşturmaya çalışacağız. Bunu tabii öncelikle grafikten oluşturacağız. Bir başka konu da yine buradan daha sonraki zamanlarda da değişkenler atayıp değişkenler çıkartabiliyoruz. Şimdi o ana sayfayı oluşturmak için grafiğe gelelim. Bu noktada Create a New Page'e gidiyoruz. Buradan yine aynı ayarlarla devam ediyoruz. Bahsettiğimiz bu devreye ulaşmak için arka planı sarı yapmaya çalışıyoruz. Daha sonra buradan Noktalı bir görünüm kazanması için buradan yapıyorduk. Pardon, bu ikisini seçmem gerekiyor. Yani noktalı bir görünüme kavuşturduk. Daha sonra yapacağımız işlemse bu ana sayfamızda oluşturacağımız tanklarımızı, santrifüjlerimizi yerleştirmek olacak. Buradan Page Symbol'den önce bir tanka geliyoruz. Buradan ilk tankımızı seçiyoruz. Biraz daha büyütmem gerekecek. Hatta tam ekran yapalım. Oluyoruz. Daha sonra bir santrifüj ekleyelim. Santrifüjden bir tane santrifüj ekledik. Daha sonra bir tank daha ekleyeceğiz. Buradan bunu da ekliyoruz. Daha sonra buraya bakıyoruz. Burada bizim sahip olmadığımız soğutucu, işte besleme pompası gibi şeyler var. Bunları biz kendimiz ekliyoruz. Daha önce SCADA dosyasını indirmiştim. Buradan File, Import diyoruz. Buradan masa üstünden besleme pompamızı bu şekilde ekliyoruz. Sonra diğerlerini de bu şekilde ekleyelim. Homojenize tankımızı da bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra küçük bir yer kontrolü yapalım. Neredeyse bu şekilde. İşte kendi dosyamızda yerlerini oradakine göre biraz daha ayarlamaya çalışalım. Sanırım bu şekildeydi. Bugünkü dersimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.